Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Evet arkadaşlar, yeni bir Rust videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sesli videoları özlediğinizi biliyorum. Yeni serileri, yeni bölümleri çekmeye başlarken ben de sizin sevdiğiniz gibi sesli bir şekilde çekmeye başladım. Şimdi arkadaşlar şöyle 3x bir serverdayım. Yani yorumları gördüm. Modlu isteyenler vardı. Aynen devam diyenler vardı. Ben de iki tarafında gönlü olsun diye 3x seçme kararı aldım. Bakalım sararsa eğer 3x server, bu serverdan devam ederiz. Sarmazsa başka bir serverdan devam ederiz serimize. Abi şöyle bakalım. Hemen hızlı bir şekilde ev kondurmak istiyorum arkadaşlar. Onun için de şuradan bir kit almamız gerekecek. Şu kitte aynen. Şu kiti hemen alalım. Ve hızlı bir şekilde evimizi yapalım arkadaşlar. Evet. Bu arada server modlu olduğu için bu raid atma olayları falan oldukça kolay oluyor. O sebepten otomatik çok güzel. O sebepten arkadaşlar evi güvenli yapmamız gerekecek. Haberiniz olsun. Oldukça güvenli olması gerekecek evin. Abi umarım istediğim gibi olmuştur. Böyle değildi.
Aynen. Tam olarak mantık bu şekilde olacak. Şimdi şurayı şöyle yapacağız. Abi taşımız az. Birazdan kasarız, dışarıda taş var zaten. Sıkıntı yok o konuda. Buraya fırın mı koysak? Yoksa fırını başka bir yere mi koysak bilmiyorum. Şimdilik şurada dursun fırın. Güzel. HQ vermiş bu aldığımız kit. Yatağımızı şimdilik şuraya atalım. Buraya da ya da şuraya atalım abi. Arkadaşlar server max 2, yani herkes en fazla 2 kişi. Modlu diye şey değil yani. Kalabalık değil. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bu yeni bir dizayn ev. Daha önceki sezonların hiçbirinde yapmadım böyle bir dizayn. Yeni bir şey yani. Yeni bir düşünce diyelim biz buna. Az önce oldu, şimdi niye olmadı çözemesem de. Aynen bak şimdi ben de böyle yaparım. Heh. Aşağıya da sandıklar gelecek arkadaşlar. Bu çok güzel bir base dizaynı. Küçük alanları efektif kullanmamızı sağlıyor bu base dizaynı. Bayağı seviyorum yani o açıdan. Şunu da şuraya koyduk. Şimdi biraz yamuk oldu ama neyse. Rahatsızlık verirse onu da düzeltiriz. Koltuğumuz falan var. Bunları sonra şey yaparız abi. Şöyle ben şimdi olan bütün kitleri çekmek istiyorum ki bunların süreleri yenilenirken biz de oynamamıza devam edelim. Bakın bunlar mesela 23 saati var. Bunlar ise 10 saat, şey aman 9 dakika 10 dakika. Yani şu ikisini durmadan alabileceğiz. Şu ikisini de ise sadece günde bir kere alabiliyoruz. Güzel oldu. Ne var kitlerde? Şırıngalar falan. Aa bak şu güzelmiş. Taret olayı. Bunu kurarız abi. Oh bayağı yemek verdi. Tamam kitler güzelmiş ya. Herhangi bir yemek sıkıntısı falan çekmeyeceğiz kitler sayesinde. Gayet hoş oldu. Şöyle yapalım abi. Şimdi bu oyunda pompalı taret böyle kitten eğer veriliyorsa Going Deep attığımız her evde pompalı taret olacaktır benim tahminimce. O yüzden Going Deep'leri oldukça dikkatli atmakta fayda var diye düşünmekteyim.
Aynen. Şöyle yaptık mı? Hatta şimdilik şöyle yapalım. Evin içine biri falan rushlarsa abi. <laughs> Bayağı bir yani sağlam trap base oldu. Öyle böyle değil yani. Şuradan da bir 17 tanesini şuna koyalım. Tamam, kalanını kullanmayalım. Evi zaten büyütünce lazım olacak. Şu tohumları kullanacağız. Bildiğim kadarıyla tohumlarla hurda satın alınıyor. Yani tohum derken gübre falan yapıp öyle hatırlıyorum. Bakacağız onlara. Şimdi evimin lokasyonuna ben bakmak istiyorum. Buradayız, tamam. Okey. Şu taşları bir alalım arkadaşlar. Evi mümkün olunca büyütmem lazım. Wall fake'li falan böyle üst katlı üst katlı. İlk aşama o. Sonra zaten su arıtmaya çok yakınım. Orada hemen bir loot yaparız. Zaten server 3x olduğu için inanılmaz fazla malzeme. Of, bu nasıl bir malzeme? Hani bu server 3x'ti? Demek ki madenler çok daha fazla şey veriyor. Okey. Zaten önceki sezonda çok çok fazla raid falan yapamamıştık. İyi olur böyle fazla malzeme olması. Biraz daha aksiyonlu, heyecanlı geçer. Aynen, temiz malzeme. Ben şimdi bunu da evi büyütürüm abi. Sülfürü de alalım da. Sülfür önemli. Şöyle. Aynen. Sülfür ne kadar veriyor? Oo, 5K her seferinde tertemiz. Şimdi o zaman evi hemen büyütüp şunu bir koyalım, şunu bir koyalım. Benim tahminim hemen hurdaya çıkmamız gerektiği yönünde evi büyüttükten sonra. Madem bu kadar kolay kasılıyor, madenle çok uğraşmamıza gerek yok. Tahminimce. Biraz farklı bir dizayn yapmak istiyorum aslında ama sanırım yukarı koyamıyoruz. Ama biz de üçgen fake'lere devam ederiz. Gittiği yere kadar artık. Abi ne iş? Hah. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Abi şunları bir hemen şey yapalım. Hop.
Eleman var mı etrafta abi? Onu da kontrol etmekte fayda var. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Aslında şöyle yapıp şuralara dükkan önü koyup, tamam mı? Şuraya bir garaj kapısı çakıp kalan yeri kapatsak hiç fena olmaz. Buralar full fake olacak arkadaşlar. Arkanda biri gelmesin bu arada ben evi yaparken. Hep fake duvarlar olacak bunlar. Bir yerden üste çıkış veririz. Üçgen açılır kapanır ya da fırınla. Kalanını full fake yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Muhtemelen o da şöyle olacak. Şunu şöyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Yalnız bir dakika. Şöyle. Abi eleman falan gelmiyor değil mi? Tamam abi. Şuradan yukarı zıplama veririz. Şurası açık kalsın. Şurasını kapatalım. Şurayı şöyle yapacağız. Tamam. Şurayı kapatacağız. Şu tarafı da kapatalım arkadaşlar. İyi, yerde yine taş başı var. Benim hemen hızlı bir şekilde hurdaya çıkmam gerekiyor yalnız. Onu fark ettim yani. Hurda olayı önemli. Umarım hurdalar bu kadar rahat kasılmıyordur, yoksa hızlı hızlı raidler başlar yani abi. <clears throat> Server solo olsaydı çok daha güzel olurdu. Duo da idare eder gibi, bakalım. Abi şöyle hızlı hızlı fake'lerimizi tamamlayalım. Derken odun mu bitti abi?
Aha bir vuruyorsun 400 odun. Çok enteresan. Ama server 3x yazıyordu. Muhtemelen hurdalar falan 3x o zaman. Diğer malzemeleri fazla yapmışlar. Öyle de bir düşüncem var. Biz gidip biraz taş alalım. Hatta evden almak yerine şunu kırsam ne olur abi? Şurada bir taş vardı. Evdekine dokunmayalım derken kutu var. Bakalım kutudan ne kadar loot çıkacak abi. Ben de şu an sizlerle beraber ilk defa göreceğim. Aa, kayboldu. Abi nasibi gördünüz mü? Nasibin değilse <laughs> olmuyor işte. Neyse. Biz taşımızı alalım şuradan. Güzel güzel. Okey. Server bu arada Rus serverı. Bazen soruyorsunuz abi hangi serverda oynuyorsun diye. Rusların bir serverında oynuyorum şu anda. Çünkü Türk serverları solo diyor falan olmuyor abi. Ve 5-6 kişi oynuyorlar böyle, o yüzden şu anlık <clears throat> yabancı serverda oynuyorum. Şöyle. Bu arada serverda akşam oluyor. <clears throat> Güneş batıyor. Ve server çok kalabalıktı abi. 300 kişi falan vardı ama. Buralar biraz sakin gibi. Daha herhalde yeni wipe yedi server. Ben de hızlı hızlı evimi yapıyorum. Bayağı bir iyi olacak bu aslında. Şöyle abi. Evet arkadaşlar. Şimdi buralara kapılarını koyalım. Bu kısmın İlk katın fake'leri şimdilik bitti yani bir tur daha dönebiliriz aslında da ilk aşama için bitti fakat üst kata çıkmamız lazım. Şöyle yapacağız. Abi şöyle bir kapı. Şöyle bir kilit. Bir kapı, bir kilit daha. Tamam, şimdilik bu şekilde olacak. Tezgah falan atmam lazım çünkü market kapısı için falan. Bu sebepten şimdilik bu şekilde olmalı. Şöyle. Tamam, şurası açık farkındayım ama oradan boostlandıkları zaman da bir şey yapamazlar. Orayı zaten en kısa sürede kapatacağım. Benim şimdi gidip hızlı bir şekilde hurda kasmam lazım. Birilerini ölmeden. Bu arada şuraya set on belirleyebiliyor muyuz abi? Önce ona bakayım ben. Bir saniye. Bir de burası birinden kaçarken bana sıkıntı yaratacak. Buraya merdiven gibi bir şey yapmak lazım ilerleyen zamanda. Şuraya set home ev. Tamam. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar modlu serverlarda. Loot'u kasıp eve ışınlanabiliyorsunuz. Eve koşarken ölme şeyiniz falan olmuyor. Güzel yani, benim sevdiğim bir özellik. Bakalım su arıtma sakin mi değil mi? Silahlı adamlar var mı yok mu? Bir de varilden kaç hurda çıkacak mesela? 10. Aa, az çıkıyor bak. 10 tane çıkıyor, tamam. Diğer şeyleri şey yapmışlar işte. Bir tek malzemeler fazla. Diğerleri düşük düşük veriyor abi. Güzel olmuş bu. Bunu beğendim. Ahşap sivri kazıklar. Şimdi neyimiz oldu? Şunları dönüştürürsek bir tezgah atacak kadar hurdamız olur. Su arıtmanın dönüştürücüsü şuradaydı değil mi? Aynen. Umarım biri yoktur. Yok, buradan değil, şurada. Aa, bu arada bu bölümden sonra oyun seslerini bir ayarlayayım. Ayak sesleri tersten geliyor çünkü. Onu bir düzelteyim. Ama bununla tezgah biri atarız abi. Şimdi şuradaki loot'a bakacağım ben bir.
Aynen abi, oyun seslerini bir ayarlamam lazım. Ayak sesleri şu an çok kötü geliyor çünkü arkadan geliyor yani. Aha biri ölmüş burada. Ne iş abi? Burada hala biri pusuyor mu yoksa? Aha. Abi şöyle yapalım. Home ev diyelim. Sen beni ışınla abi. Biz riske atmayalım, burası sıkıntı çünkü. Burada bir fightlar bir şeyler dönmüş. Birileri pusmuş buraya. Tamam. Tertemiz evdeyiz. Yalnız ışık sıkıntısı var. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Orada alet dolabına kilit atmamışız. Şunu basalım abi. Tabi bir tane de şuradan kamp ateşi yaparsak şundan yapalım. Aa, varil de var. Hadi hepsini deneyelim ya. Hepsini yapalım. Hangisi nasıl olacak bir deneyelim abi. Şunu koy abi. Heh. Şu varili ben merak ediyorum. Bu nasıl bir şey abi? Bunu şeyden, Twitch'ten yayın izleyerek almıştık. Güzel aydınlatıyor mu mesela? Şunu bir kapat. Ha, çok güzel olmadı mı? Bence güzel oldu. Yanına da şunu koyalım. Ama bunu koyarsak burada şey yapamayız. Bunu da şuraya koyalım. Şöyle. <laughs> Abi tam abi evin güzelliğine bakar mısınız? Tam bir roleplay gibi oluyor ya. Arka sandığımız bizim set sandığımız, tamam mı? Burası set sandığımız bizim. Şunu şöyle ne oldu abi? Ana, odunlar bu kadar çabuk mu yanıyor? Peki bu buna özel bir şey mi? Yoksa diğerlerinde de ana barbeküde de hızlı yanıyor. Ya neyse, yansın bunların hepsi, zaten bana odun gerekecek abi, değil mi mantıken? Yan abi. Şimdi şuradan iki kilit daha alalım. Şöyle. Bunu takalım. Bir tane daha basmadık mı? Bir tane daha basalım.
Bunu da şuna takalım. Heh. Aa, bu chestleri keşke skinleseydim, unuttum. Neyse abi, önemli değil. Ne oluyor abi dışarıda? Dışarıda bir işler oluyor. Mine'ımız var. Trap var, bunları koyarız. Bu dönüşecek. Bu ne abi? Sıvı anahtarı ve pompası. Sıvının geçmesini sağlayan. Ha, bununla şey yapabiliriz, su sistemi. Bunlar dursun. Elektrik sistemleri falan dursun abi. Bunları dönüştürmeyeceğim. Bunlarla bir şeyler yapabiliriz çünkü. Şu pompalı bende dursun. Birini koyalım. Bunları koyalım. Bunu koyalım. Bu ne? Yanan mavi ışık. Bunu da merak ettim ya. Bu server modda olduğu için bunların hepsini kullanabilirim abi. Bunlar kalsın. Bunları yerleştiririz dışarıya. Bu arada evet, birazcık odunlar hızlı eridiği için o konuda birazcık sıkıntılar oluyor. Şimdi şuradan hemen bir tezgah birimizi atıyoruz arkadaşlar. Tezgah birimizi nereye atalım biliyor musunuz? Şuraya aslında chest koyacaktım da. Hadi şimdilik buraya atalım. Bunu ama yakın bir zamanda alacağız. Taşıyacağız bunu. Şimdilik burada dursun. <clears throat> Bu arada serverda gece gündüz olaylarından sonra bir merak ettim bakayım. Yok, sabah olmuyor serverda. Bekleyeceğiz o zaman geceyi. O zaman beklerken şöyle bir şey yapalım. Ben şu sülfürleri eriteyim. Bir ara odunla kasmamız gerekecek. Fırın nerede? Fırın burada. Okey. Aa, barbekümüz var. Burada ateş varilimiz var. Burada cadı kazanımız var. Çorba morba pişireceğiz. Burada normal kamp ateşi var. Oo. Ne güzel ev oldu ya. Burada korumalarımız var. Şu an çok konforlu hissediyorum kendimi evde. Bakalım <clears throat> nasıl bir sezon bizleri bekliyor abi. Ama bayağı keyifli ve konforlu hissettiğimi söyleyebilirim kendime.